Selamlar, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Haftalık gündem sohbet yine gününde saatinde karşınızdayım. Suyumdan bir yudum alıp gündem maddelerine değinelim. Haftalık gündem sohbetinin ne olduğunu bilmeyenler yok herhalde. Var mı? Bir hafta içinde olan, biten, kanalda yer verdiğim ya da vermediğim haberlerin de bir kısmına değindiğim bir içerik geliyor. Bu arada direkt şu Netflix olayıyla başlayacağım çünkü ee, hala bilinmeyen şeyler varmış galiba. Gelin bakalım. Arkadaşlar ben bunu burada e, tweetini atmıştım biliyorsunuz ki bu böyle işte duyuru W W E Netflix Türkiye'de böyle resmi bir duyuru yok zaten arkadaşlar. Resmi bir duyuru yok. Öyle bir şey de olmadı. E, bunu işte sağ olsun Sametcan bizim moderatör ekibinden e, görselini buldu. Çünkü ben ara ara bakıyordum Netflix'e de böyle bir şey yoktu yani. En sonunda gerçekte işte oldu yani, orada duruyordu. Gördük. Raw, SmackDown, N X T resmen Netflix Türkiye'nin işte hatırlatıcı böyle işte gelecek programlar falan şeyleri var ya böyle o tarz e, platformların. Orada yer aldı. E burada yer alınca ne oldu? Bizim de tabii ki keyifler gıcır oldu çünkü yani net bir şekilde Netflix'te olacağı biliniyordu. Biliyordu zaten, bu duyurulmuş bir şey ama Türkiye'de olup olmayacağı belli değildi. Ve artık resmen olacağı netleşmiş oldu. Herhalde bu saatten sonra çıkıp şey demezler yani. Ya o eklenmiş de o hani <coughs> yani yanlışlık olmuş ya biz onu bir kaldıralım ya falan demez herhalde Netflix Türkiye ve buradan Netflix Türkiye'ye sesleniyorum. Ne kadar bilmiyorum ya, şu an bu video önünüze düşmeyecektir tabii ki ya da bilmiyorum ne olur. Belki başka bir videoda konuşabilirim bununla ilgili. Netflix e, Türkiye bence henüz daha tam elinde ne tarz bir güç var farkında değil gibi bir şey bu, yani bu nedir bilmiyorlar gibi arkadaşlar. Bu direkt olarak size gerçekten üyelik aldıracak bir şey. Hani tek bir dizi, tek bir film, bir film için herhalde gidip Netflix üyeliği alınmaz Türkiye'de. Hatta halihazırda zaten e, yani işin korsan boyutu da çok yaygın olduğu için. Ama bu gerçekten Türkiye'de üyelik aldıracak bir şey. Ben net bir şekilde söyleyeyim. Yani ne kadar, kaç üyelik. Ben şu an size sorayım mesela. Şu an sen bu videoyu izleyen kişi Netflix'in var mı yok mu? İki tane soru soracağım. Aynı mesajda yazar mısın aşağı? Lütfen, gerçekten merak ediyorum. Netflix üyeliğin var mı? Var yok. Yazdın mı? Hemen yanına şunu yaz. Yoksa eğer alır mısın? Sırf bunun için. Bak mesela en yüksek paketi söylüyorum size. üç yüz lira mı ne galiba öyle bir şey. Ben W W E Network'e her ay on dolar yani şu anki piyasada üç yüz elli üç yüz altmış lira falan veren biriyim. Bu bak şunu söylüyorum burada. Netflix'in içinde, Netflix'teki W W E'nin içinde neler olacak? SmackDown dahil, Raw dahil, N X T dahil. Bunların hepsi canlı da bu arada. Gecenin bir vakti açıp izleyeceksin. Premium Live Event'ler dahil. W W E Network dahil bunun için.
Ve aynı zamanda diğer bütün film ve dizi içeriklerine de ulaşacaksın. Ben benim için zaten bir sıkıntı yok. Ben para ne olursa olsun tabii ki de vereceğim bunu. Sahip olmam lazım böyle bir şey içeriğini ürettiğim için. Ama bence iyi bir ticaret. Yani haberiniz olsun. Daha içinde ne olduğunu bilmeyenler olduğu için bunu söyledim. Ee, çünkü hala işte canlı mı değil mi, neler olacak, e, Raw değil miydi sadece falan diyenler var. Arkadaşlar hepsi var. Haberiniz olsun. Şimdi geçelim burada buralara. Evet. Bununla ilgili konuştuk zaten. Bununla ilgili başka bir haberim vardı aslında. Ben o ona değinsem hmm, bro, neredeydi şu an çıkaramadım. Neyse. Şu bunun üzerinden konuşayım. Öteki gelince geçerim onu. Şimdi arkadaşlar şu Crown Jewel Championship'in ne olduğunu bilmeyenler var galiba. Bir kere daha söylüyorum. Bu kemer sembolik bir kemer. Öyle bilmem ne işte taşınacak maşınacak falan bir kemer değil arkadaşlar. Sembolik olarak iki şampiyonun maç yapıp hangisi daha işte iyi, hangisi daha büyük falan işte bunun kanıtı gibi bir şey yapılmış güya. Ve bunu da e, Araplar muhtemelen tabii ki yani istemiştir. Bunu, bu net yani Triple H hadi dur şöyle bir şey yapalım dememiştir. Ama en azından bu Crown Jewel, e, şimdi birazdan işte bakacağım diğer haberlerde vardı galiba. Sadece Crown Jewel'dan Crown Jewel'a. Yani devam edecek mi onu da bilmiyorum. Diğer habere bakmam lazım. Aldım mı onu da hatırlamıyorum çünkü. Sadece şey, orada sembolik olarak evet ben bu kemeri taşıdım. Sonra gidip bir yerlerde böyle taşınacak, sürdürülecek bir şey falan değil yani. Yani yarın öbür gün Günther ya da Cody gidip iki kemerle falan gelmeyecektir diye varsayıyorum ama bilemedim yine yani. Sadece sembolik olarak belki bir sonraki Raw öyle falan çıkabilirler yani. Bilemedim. Ben olsam bunu Arabistan'dan çıkarmam. Arabistan'da dursun. Yarın öbür gün Crown Jewel için Arabistan'a falan geldiğin zaman çıkıp orada işte bir gösterirsiniz falan. O kadar yeter bence yani. Daha ötesi olmasın. Gerek de yok zaten. Allah gerek. Devam. W W E goes viral with off-air parking lot. Şimdi bu yine bu haftayı kapsadığı için söylüyorum. Çok güzel bir Bad Blood etkinliği gerçekleştirmiştik. Hala izlemeyenler varsa Onat'ın Ringi kanalına gidip Bad Blood reaksiyonunu izleyebilirler. Ee, hiç bu kadar büyük bir reaksiyon olmamıştı. yirmi kişiydik orada. Ben de vardım. Bütün Pro Wrestling Studio ekibi ve diğer arkadaşlar çok keyifliydi yani. Orada show bittikten sonra bizde şöyle bir şey olmuştu. Şimdi bitti. E, genelde böyle maç aralarında falan işte arkadaşlar sigaraya hava almaya falan çıkıyorlardı. Show bitti. Tamam, show bittikten sonra herkes tabii bir dışarı falan çıktı. Çünkü gerçekten hem gecenin bir vakti ve sıcak da bir ortamdı. E, havada o gün çok anormal bir sıcaklık vardı. Çok ilginçti yani. Bezdiriyordu insanı. Çıktılar falan, böyle biz birkaç kişiydik içeride. Hemen bana böyle bizim işte arkadaşlardan kimdi hatırlamıyorum şu an. Sametcan olabilir. Yine Attı görseli. Kevin Owens arka alanda şeyde, otoparkta Cody Rhodes'a saldırıyor. Seyirci çekimi falan filan olmuş. Bir de bu da güzel. Çok çok tatlı bir detay olmuş. Ya bence bak bu güzel bir şey. Bazı insanlar diyor ya bunu niye şovda yapmadınız falan. Ya şovda yapabilirdiniz tabii ki. Keza ben de bunu bekliyordum şovda yapılmasını ama arka alanda yapılması e, farklı bir şey kattı yani. Günümüz dünyası sosyal medyada sürekli işte haber, gündem bilmem ne bunlarla geçiyor. E bunu da bu şekilde yaparsanız benim hoşuma gider. Yaptığınız seyircilerden birisi çek, çıkardı çekti. Yani belki zaten hani seyirci olmasa bile e, oradakilerden biri seyirciymiş gibi falan çekiyor tabii doğal olarak. Hani hiçbir seyirci çekmese en azından o olurdu yani. Bence güzel oldu. Ve devamında da zaten SmackDown'da gördük ki abi bu buradan çok güzel hikayeye doğru gidiyoruz yani. Benim ilgimi çekiyor. Bu bir tepki haberidir. Triple H teases Gunther versus. Goldberg Dream Match. Rüya maç. En son hatırladığımda Gunther versus. Brock Lesnar Dream Match'ti. Goldberg de mi Dream Match'miş yani? Ben ya Bret Hart'a karşı uyuzluğuna Goldberg ismini anmadan önce ben herhangi bir şekilde Gunther'la Goldberg'in bir Dream Match ya da Gunther Goldberg maçı olsun gibi bir şey olduğunu hiçbir zaman düşünmedim. Hiçbir zaman görmedim de yani. Bu, bu Dream Match mi? Never say never mi yani? Ya şöyle bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Crown Jewel işte kemeri duyurulurken Goldberg oradaydı, bir gerildiler Gunther'la falan filan da. Şimdi bu, bu Dream Match ya bu bir kere yaşanacak bu. Bu olacak yani. Bunu yapacak bu kesin. Hatta arkadaşlar Goldberg eğer bu Gunther'la maç olursa kemer maçına çıkmış olacak. Onu da söyleyeyim. Ama Crown Jewel'da Gunther Cody Rhodes'la maç yapıyor. Arap şov olduğu için e, hadi arada bir de bir, bir önceki şov Arap şovundan önce Georgia'da, Atlanta'da hadi memleketi Goldberg'in falan filan dediler. E çıktı. E şimdi Arap şovunda e yine bir Arap şovu, yine bir Goldberg görünüyor mesela yani. Araplar istiyor. Bu ilginç bir şey yani. Türkiye'de popüler mesela. Yarın öbür gün mesela iki bin dokuz yılındaki o akım devam etseydi ve Türkiye'de bir kültür olarak kalsaydı Goldberg e, Türkiye'deki popüler. Mesela Jeff Hardy, anladın mı? Jeff Hardy'nin popülerliğini Türkiye'de biliyorsunuz bu arada. Ama işte bunun için Türkiye, Türkiye'den çok ciddi bir para falan çıkması lazım bazı şeylerde. Hani mesela Goldberg çok seviliyor. Adamlar getiriyor. Para, para da veriyorlar mesela Araplar. Türkiye'de popüler ne var? Rey Mysterio kesinlikle olması gerekiyordu mesela. Anladın mı? İşte birazcık bunun gibi bir şey. Goldberg oralarda seviliyor, tanınıyor. E, parayı verelim. Ama işte bu maç Crown Jewel'da olamayacak. Çünkü Crown Jewel'da e, Crown Jewel kemerine maç var. E ne olacak o zaman? War Games'e mi olacak? Bilemedim yani. Ama bu, bu maç sanki yapılacak gibi ya. Bunu yapacaklar. Bu ya bu tease edildi artık. Bu arka alanda falan da Triple H böyle konuştu. Şeyde bir tane şey atmış zaten, tweet atmıştı. Ne demişti orada tweette? E, Goldberg'de işte arka alandaki o görüşmesi, buluşması falan filan. Yakın zamanda görüşeceğiz gibi bir şey söyledi. E tamam o zaman. Hayırlı olsun yani, ne diyeyim. Evet. Solo Sikoa Spill Storyline Secret with The Rock.
Bu bence en önemli haberlerden bir tanesi bu haftanın. Çünkü Rock Bad Blood'da gelirken arka arkalan değil pardon seyircilerin arasına giden işte yeni Bloodline üyeleri vardı. Orada bir tanesi çekerken, şu an telif olmasını göstermeyeyim bunu. Bu, bunun zaten içeriğinde yapmıştım ben, çok ekstra üzerinde durmayacağım. Orada seyircilerden bir tanesi çekerken bir şey falan sordu. Solo Sikoa diyor ki part of plan diyor. Planın parçası diyor. Yani ya da belki orada sorusu part of plan yap yani. Planın bir parçası mı falan diye mi sordu acaba bilmiyorum. Ee, planın parçası abi. Ben zaten uzun zamandır hep kafamda bu vardır. Yarın öbür gün bu yeni Bloodline, Solo Sikoa artık kendi Bloodline'ını çıkardı. Başından beri zaten hep böyle işte Tribal Chief'in emirleri falan diyordu ya. Bunun olmadığı, bunun bir yalan olduğu belliydi. Hep diyordum ki ulan acaba bu Tribal Chief diye bahsettiği kişi Roman değil de Rock mı? Hadi o da geçtik. Çünkü artık koptu gitti yani. Solo Sikoa artık kendi krallığını ilan etti falan filan, işte şefliğini bir şeyler. Dedik bu saatten sonra Rock dönerse ne olacak peki? Roman bir rakip, bunlar rakip taraf oldular yani. Roman'la şey, Solo Sikoa'nın Bloodline'ı diyelim. Rock ne olacak? E bunu da söylersen sen planın bir parçası diye hepimiz bekleriz. Ben şimdi War Games'e mesela orijinal Bloodline'la Rock, Rock'ın tarafı olan Bloodline olacak olan ya da e, orada bir şey olacak yani. Mevcut Bloodline'la orijinal Bloodline maç yapacaklar. Belki de sonra Rock gelecek ve taraf seçecek. Öyle bir şey olur yani. Buradan bir kere daha saygı duyuyorum. Bana göre ee, şimdi biraz Pro Wrestling Studio'da konuşulunca fikrim ufak bir değişti. Çünkü gerçekten büyüklük açısından bakarsan Roman'ın yani inanılmaz serüveni, neredeyse dört yıllık serüveni ee, bin üç yüz on altı günde değil mi? O kadar günlük serüveninin bittiği WrestleMania'nın main eventindeki maçın büyüklüğü tabii ki daha büyük. Ama işte ya o bir değilse ikidir. Hadi iki değilse üçtür. Bu yılın en iyi maçlarından bir tanesi. Benim e, son dönemde izlediğim en iyi maç. Onu söyleyeyim. WrestleMania'dan sonra izlediğim en iyi maç zaten. Ama bu yılın feud'u bence Roman Cody falan değil. Ben söyleyeyim. Ben şimdiden söyleyeyim burada arkadaşlar. Benim yılın feud'u adayım bu. Adayım değil. Yılın feud'um bu benim. Anladın mı? C M Punk, Drew McIntyre. Ve bu saatten sonra artık Ekim ayında olduğumuz yani iki ay içinde muazzam bir şey olacağını düşünmüyorum. Yani değil mi? <laughs> O yüzden ben yılın feud'unu Drew McIntyre, C M Punk derim şimdiden. Çok büyük saygı duyuyorum. on altı tane Drew McIntyre'ın kafasına <clears throat> atıldı. Ee, çok da böyle detaya girmek istemiyorum. Çok problemli çünkü. Çok büyük saygı duyuyorum ikisine de.
Başardınız be. Beni geçmişe götürdünüz ya. Vallahi başardınız. Yemin ederim bak. Bunu kaçıranlar için bir kere daha söyleyeceğim. Geçen çünkü söylemiştim. Beni böyle on beş yirmi yıl öncesine götürdü. O zamanın feudları böyle aylarca devam edip Premium Live Event'ler böyle iki üç Premium Live Event falan devam eden bize bunu verdiler aslında. Ve sakatlık vardı. Sakatlığın olması C M Punk'la Drew McIntyre'ın belki işlerine geldi ya. Yani C M Punk e, hazırlanana kadar ring için sosyal medyada yürüttüler. Yine kamera karşısında yaptılar bir sürü şey. Muazzam bir şey oldu ya. Ben iki bin yirmi dört yılında W W E'de beni bu kadar geriye götürebilecek, o hissi yaşatacak bir feud olacağını hayal etmezdim bu arada. Ve bunu yaptılar. Çok teşekkür ederim sizlere. C M Punk, Drew McIntyre ve bu feud'da payı olan herkes adamsınız abi. Devam. Four Black W W E Superstars who are ready for major push. <clears throat> Çok böyle major işte büyük push e, beklenen, be, hazır olan diyelim. E, hazır olan dört siyahi güreşçi. Şimdi bir şey diyeceğim. Bunların hangisi sizce? Ee, ya mesela Montez Ford'un artık treni kaçtı gibi geliyor bana. Montez Ford çünkü tekil olarak kullandığın zaman iş yapabilecek. Ya Montez Ford gerçekten yetenekli. Bak Montez'in karizması var, duruşu var, ne bileyim mikrofonu falan var. Montez konuştu mu konuşuyor. Montez eğlendirir. Montez ciddi olduğu zaman ciddi de olur. Montez'i farklı işleseydiniz çok ayrı bambaşka bir şeyler izleyebilirdik. Ben o benim için de ukde kaldı. Şu ana kadar bunu yapmadınız da. Çünkü tag team olarak <clears throat> yani o Seth Rollins'e karşı işte Elimination Chamber'da işte sakatlık şey yaptı. Sonra Logan'ın geldiği falan olaylar biliyorsunuz. Ya o dönemde aslında Montez'i tekil yapsaydınız bir şeyler olabilirdi ama şu an artık bu saatten sonra düşünsene hadi. Ne oldu şeye? E, Dawkins'e saldırdı, heel turn. Ne kadar ilginç çekecek ki bu saatten sonra. Geçmiş olsun, o tren kaçtı gibi geliyor bana. Jade Cargill geçen yayında SmackDown'da biri bir şey izledi. E, Jade Cargill sanki şey böyle şey pardon Bianca Jade Cargill'e gerçekten mentorluk yapmak için diyor. Yani stajı resmen stajyeri diyor yani Jade Cargill'e falan. Harbiden öyle değil mi bu arada? Jade Cargill Bianca'nın yanında pişiyor, kavruluyor şu an. <coughs> Bianca nasıl bir yerdeydi? Şu an nasıl bir yerde? Yani bence Bianca'ya bayağı yatıp kalkıp dua etmesi lazım bazı kişilerin. Jade Cargill hani pişiriyor diye falan ama ne kadar pişecek? Jade Cargill'in ya belli bir kumaşı var. Bunun çok ötesine çıkabileceğini düşünmüyorum. Ee, tabii umarım yanılırım. Ama Jade Cargill'in zaten yapacakları ortada. Jade Cargill'den işte çok aksiyonlu, aşırı atletik bir güreş tarzı bekleyemezsin. Powerhouse olduğu için. Onu sergileyecek, okey.
Push kesinlikle Jade Cargill bu şirkette ana kemer alabilecek bir güreşçi. Alır yani. Carmelo konusunda benim sıkıntılarım var. Carmelo çok çok iyi bir mid card güreşçisi bence. Ama işte onun ötesine çıkıp şirkette ana kemerler alabilecek ya, bunu anca ne olur biliyor musunuz? Böyle Daniel Bryan gibi, ne bileyim işte Kofi gibi böyle bir dönem e, çok fena böyle hype'la gelip seyirciyle bütünleşip falan böyle bir underdog'umsu hikayeyle yapılabilecek biri gibi geliyor bana. Ama öte yandan burada hani şimdi Jade Cargill kadınlar da zaten o, o olacak da hani erkekler açısından bakarsam Trick Williams abi. Yani Trick Williams bana uzun zaman sonra böyle harbiden o Booker T, ya Booker T derken yine saçı uzun bilmem ne falan diye değil yani. Ee, o Afro Amerikalı güreşçi ana şampiyon falan var ya hani ki en son kim gördük? Bobby Lashley falan mesela, anladın mı? Bobby Lashley'nin farklı bir havası var. Bobby Lashley çünkü daha böyle powerhouse falan ya böyle. Şimdi Trick Williams bana Booker T esintisi zaten veriyor hani. Tipi, saçı maçı falan okey. Ama Trick Williams'ın bir hype'ı var abi. Seyircide bir karşılığı var, ben size bunu söyleyeyim. Ee, şimdi yarın öbür gün Royal Rumble'da Trick Williams geldiği zaman ben çok bekliyorum. Seyirciyle bütünleşmesini işte. Müziğiyle girecek seyirci. Whoop that trick. <clears throat> Şu dörtlü arasında benim en umutlu olduğum kişi Trick Williams bu arada. Ya kadınlar da Jade Cargill zaten olacak. O olur. O, o hype'la gelen birini siz çeviremezsiniz yani. Siz getirdiniz o hype'la çünkü. Trick Williams bana çok ayrı geliyor ya. O hoşuma gidiyor yani. Bakalım ne olacak. İkinci kez de N X T şampiyon oldu yani. Şimdi bu, bu çok üzücü bir şey. Arkadaşlar A J Styles burada zaten bir e, senaryoda sakatlık senaryosu yapılacaktı ama gerçekten sakat. Bu, bu işte orada ben yanıldım. Nedeni de şu. Dedim ki abi gerçekten sakatlanmış birini öyle işte sakatlanmış arka alanda bilmem ne doktorla falan göstermezsiniz diye. Senaryo gerçek oldu arkadaşlar. Üstüne sıkıntılı şekilde düştü ayağın. Ondan sonra zaten bunu da sattı. Bak sakatlığı bu adam sattı. Gerçek sakatlığı, sakatlık satması gereken yerde devamında da çok iyi sattı. Ee, bu birazcık keyifleri kaçırıyor tabii. Yani umarım umarım ciddi, çok da ciddi bir şey yoktur. M R'a falan girmiş çünkü. Ee, hayırlısı olsun diyelim ya. Bak A J Styles, I believe everything happens for a reason. E, her şeyin bir sebebi vardır. Ben ona inanıyorum. Her olan şeyin bir sebebi vardır. I'll keep you updated. Sizi e, bilgilendireceğim. Updateleyeceğim diyor yani. Şimdi bunu ben bilmiyordum. Kurt Angle reveals upcoming bio, biopic. <laughs> Biopic. Kurt Angle'ın arkadaşlar e, bir filmi yayınlanacakmış. Böyle biyo, biyografi tarzı işte. Ve burada W W E kariyeri olmayacakmış.
Yani güreş kariyeri olacakmış. E ne olacak o zaman? Anladım. What, what the movie will be missing by ending. bin dokuz yüz doksan altıda bitecek o zaman film yani. Ya bu Kurt Angle'ın işte nerelerden geldiğini, Kurt Angle'ın işte ne mücadeleler verip e, kırık boyunla, boynu kırık şekilde doksan altı olimpiyatlarında Atlanta'da İranlı rakibini yenip e, altın madalya alması falan. E, bunlara değinilecek bir şey, bir şey e, film ama W W E kariyeri yok. Bu da şey geldi bana. Ya bu tamamen şey işte, dur işte Amerikan milliyetçiliği pompalansın falan işte helal olsun Amerikan kahramanı falan gibi. Abi adamın W W E kariyeri, ya bu adam Kurt Angle tam olimpiyatlar altın madalya kazandı. Kurt Angle Kurt Angle olduysa W W E'de oldu. Güreşte oldu yani. Bilemedim. Onun olmaması çok ilginç yani. doksan altı Gold Medal alacak, bitecek herhalde film. Ama işin farklı bir boyutu var. Bunu e, muhtemelen kimse bu detaya girmiyor ama bak bu gerçekten bir tek ben herhalde bunun üstüne çok düşüyorum bu kadar. Ben gerçekten de Kurt Angle'ın altın madalyasının e, siyasi bir hamle olduğunu düşünüyorum. Ve bunun üzerine içerik de yapmak istiyorum. Çünkü yıllardır benim ortaya attığım bir iddia. Ee, abi ben bu maçı çok yıllar önce de izledim. Ben bu maçı on beş yirmi yıl önce de izledim ben bu maçı. Tamam, yirmi yıl olmamıştır da on beş yıl falan olmuştur. on beş on altı yıl olmuştur. Amerika'daydım. Açık iki bin sekiz falan değil. Aynen. on altı yıl olmuş yani. Hiç izlememiştim şimdiye kadar. Evet, Kurt Angle bir altın madalyası var falan filan okey ama açıp izlediğim zaman ve biraz da hani güreş çok bilmiyorum. Ee, abi bariz şekilde rakibi daha çok puan alacak hareketler yaptı mesela. Ama Amerika'da İran'la Amerika'nın arası gerginken zaten ve bir de tam işte Irak, Mırak, Körfez Savaşı falan doksanlar moksanlar yani onların akabinde hemen olan şeyler olduğu için abi bir şey diyeceğim. Veremezsin yani. İranlı rakibi orada Amerika'daki bir olimpiyatlarda altın madalyayı İranlı'ya veremez. İran nasıl şaşırıyor biliyor musunuz? Nasıl olur ya falan diye böyle. Neyse oralar e, bence birazcık tarafsız bir gözle araştırılması gereken şeyler olarak düşünüyorum. Oba Femi is dethroned. Şimdi N X T'de geçen, N X T'de yenilendi ya zaten biliyorsunuz. E, Randy Orton zaten boy gösterdi. Randy Orton maçını falan kazandı. Ya hep N X T artık böyle üçüncü bir brandimsi hava veriyorlar. Bu benim hoşuma gidiyor. Yani Triple H'te Shawn Michaels'ın paslaşması hoşuma gidiyor. Artık N X T'den çıkan isimlerin W W E'de böyle çöp olmadığını görmek hoşuma gidiyor. Ee, Oba Femi kemeri kaybetti. <laughs> Ama Oba Femi artık e, Trick Williams'a yürüyecek gibi belki. E, bilmiyorum. Tony D'Angelo North America şampiyonu. İşte Giulia falan zaten Walker falan da geldi. Artık e, N X T ilgimi çekmeye başlıyor bu arada. Gerçekten ilgimi çekmeye başlıyor. Sadece benim en büyük sıkıntım vakit abi. Bu kadar şey varken N X T'ye vakit, ya haberlerden, işte özetlerden falan takip edebiliyorum. Açıp tam izleyemiyorum. Tam izleyemediğim için de arkadaşlar size açıp böyle yorum yapamıyorum. Bak benim böyle bir şeyim var, takıntım var. Ben böyle şimdi SmackDown'u Raw yaptığım gibi N X T'ye çıkıp yapamam çünkü W W E'nin ana kadrosu kadar izlemiyorum ben bunu. Öyle olduğu için de içerik yapma hakkım yokmuş gibi hissediyorum ben. <laughs> Ciddiyim bu arada yani bu. Ben öyle düşünüyorum. Hep öyleydi yani. A E W ile ilgili içerik neden yapmıyorum? İzlemediğim için. Yapamıyorum zaten yani. How Tiffany Stratton can... Şimdi bu, bu benim uzun zamandır bahsettiğim bir şey. Yayınlara gelenler falan bilirler. <coughs> W W E birazcık cesaretliysen, farklı bir şey yapmak istiyorsan Crown Jewel'da Nia Jax W W E Kadınlar Şampiyonu. W W E Kadınlar Dünya Şampiyonu Liv Morgan. İkisi şampiyona şampiyon maç yapacaklar. İşte kadınlar Crown Jewel bilmem ne kemeri falan için. Bir şey diyeceğim size. O maçta Tiffany zaten zorluyor şey. Nia Jax zorluyor, git Liv Morgan'ı bizim maç bitsin. Liv'i ben bir yeneyim, git ona cash-in yap falan diye. Bence Liv Morgan kazanacak bu arada maçı. Yani herhangi bir cash-in meşin bir şey olmasa Liv Morgan kazanacak. Liv Morgan kazandıktan sonra Nia Jax'e cash-in gelir. Tiffany çünkü çok rezil etmeye başladı artık Nia Jax ve bu bir yerden sonra Tiffany yeter artık diyecek. Ben olsam ne yaparım? Farklı bir şey. Yapın abi. Tarihte ilk. İki, iki şampiyon oradayken, iki şampiyon maçtayken Tiffany'nin Money in the Bank'i bilmeyen var mı? Yoktur herhalde. Money in the Bank e, şey gibi değil ama hani Hardcore Championship ya da yirmi dört yedi gibi arka alanda istediğin yerde dur yerde yapayım falan filan gibi değil tabii ki. Şurada ringde falan böyle çıkıp istediğin anda istediğin e, yerde burada yani işte SmackDown'da olur, Raw'da olur falan fark etmez, Premium Live Event olur. Orada maç teklif edebiliyorsun. Nizami bir şekilde maç ama hani şey değil öyle. İşte arka alanda gittim bilmem ne yaptım falan değil. Tiffany koş. Git. İki şampiyon da maçtayken cash-in yap. Ben iki kemere de cash-in yapıyorum. Böyle bir şey daha önce yapılmadı W W E'de. Her şeyin bir ilki vardır. Yap abi. Ya desin kurallara karşı değil, olabilir böyle bir şey falan yapsın hakem de mesela, yap abi. Anladın mı? Yap, iki kemeri de alsın Tiffany Stratton. Nasıl olur? Farklı bir şey. Ama olmaz. Neden? Liv Morgan'ın yürümesi lazım burada. O yüzden Nia Jax'e yapması en mantıklısı. Crown Jewel'da olup olmayacağını bilmiyorum. Bu, bilemiyorum hani olup olmayacağı. Ama bu haberde de bu diyor yani. Potansiyel şekilde işte Triple Crown Champion, Triple Champion. Triple Crown değil, Crown Jewel görünce Triple Crown dedik de.
Çok güzel olabilir aslında. Ama yapmayacaklar çünkü Liv Morgan hype'ının devam etmesi gerekiyor. Liv Morgan şu an çok iyi gidiyor. Bunun devam etmesi lazım. Bak bu, bu çok ilginç haber ya. <laughs> Oğlum dünyanın en salak şeylerinden bir tanesi. İşte bu ayak fantezisi olanlar falan var ya, bana garip geliyor. Yani bende öyle bir şey olmadığı için belki de. Ee, N X T güreşçilerinin kaldığı otelde bir tane gerizekalı W W E hayranı N X T kadın güreşçinin ayaklarının fotoğrafını çekiyormuş. Gizli gizli. Çekerken yakalanmış ve kovulmuş. Nasıl bir aptalsın sen ya? Yani anlam veremiyorum. Bu bu arada gerçekten Pardon Residence ya. Geç abi. Hadi. Hadi. Heh, bir tane o haber buydu. Crown Jewel Championship Revealed. Ya şimdi bunun e, şey işte Crown Jewel şampiyonluğu öyle korunabilen öyle bir şey olmayacak. Ya bundan bahsettik ya, geçelim aynen. Rhea Ripley, Nears, evet. Rhea Ripley'nin yeni bir kontrat imzalamanın işi yanında ve çok yakınında olduğu falan imzalamıştır belki de. beş yıllık bir kontrat imzaladı zaten bunu da. Ee, abi Rhea Ripley gibi bir güreşçi. Rhea Ripley zaten şu an yirmi yedi yirmi sekiz yaşında falan olması lazım. Yani sana rahat on yıl daha e, senin şirketin en tepe kadın güreşçilerinden biri olacağı net bir şekilde belli. Ve bu arada şu gotik hale döndüğünden beri de dünya üzerindeki popülerliği, güreş izleyen izlemeyen, W W E izleyen izlemeyen herkes tarafından yani gotiklerin şeyi gibi bir şey oldu böyle, hani tanrıçası gibi bir şey oldu. Farkında mısınız bilmiyorum arkadaşlar. İnternette sosyal medyayı takip ediyorsunuzdur umarım. Yani bunu bizzat ben de yaşadım. Yani Rhea Ripley'i seven biriyim ben. Rhea Ripley ile ilgili böyle bir şey olduğu zaman hoşuma gidiyor. İçerik falan yaptığım zaman bir baktım takır takır izleniyor. Yani dediğim gibi gotiklerin tanrıçası gibi bir şey oldu yani şu an. Çünkü neden hem güçlü bir kadın figür hem gotik falan, o bambaşka bir noktaya geldi ya popülerliği ve Rhea Ripley iyi de bir güreşçi. Yani Rhea Ripley tabii evet. Bana göre de mesela hani Rhea Ripley'den daha iyi e, promo kesen falan var mı? Var. Ama Rhea Ripley mesela yarın öbür gün şu gotik halinden bir tık daha farklı sıyrılıp ama şu an bu hani kimlik kazandı gibi bir şey oldu aslına bakarsanız. Rhea Ripley. Eski hallerini falan hatırlayın. Yine iyiydi abi. Rhea Ripley'nin son dört yılına baktığınız zaman baya baya iyi yani. dört beş yılına. Ee, daha geri gidin abi, N X T dönemi falan sonra dört yıldır ana kadroda sonuçta. Tabii ben iki bin yirmide geldiğim zaman ana kadrodaydı. altı yıllık falan bir süreç diyebilirsin. Çok kanıtladı kendini ya. Yani Rhea böyle devam ederse bu popülerlikle e, W W E tarihinin en tepe kadın güreşçilerinden biri olmaya aday olur yani. Bakalım hayırlısı olsun. Sakatlık falan olmasın da. Nazar değmesin. Evet.
Ric Flair'in nasıl bir gerizekalı olduğuna bir örnek daha veriyoruz arkadaşlar şu an. Ee, şu an bilmeyenler için Amerika'da Hurricane Milton, Milton kasırgası bitti mi bilmiyorum. İnanılmaz bir kasırga, yani yüz yılın en büyük kasırgası arkadaşlar. Ee, aynı anda böyle dokuz on tane hortum falan çıkmış. Florida'da e, taş üstüne taş bırakmıyor. Evler yıkılıyor. Ölümler falan var. Yani şu an çok Türkiye, Türkiye'de ilginç bir şekilde e, gündeme gelmiyor galiba, bilmiyorum. Ben çok haber izleyen biri de değilim. Genelde hani haberleri böyle Twitter'dan, sosyal medyadan falan takip ediyorum. E, doğal olarak tabii ki bizim gündemimiz, biz, bize gündemimiz tabii ki daha önemli. E, çok önemli şeyler oluyor bu aralar. Atlanmaması gereken. Her gün gündem değişiyor Türkiye'de. E, ama Amerika'da böyle bir gündem var arkadaşlar. İnanılmaz bir kasırga, doğal afet. E, çok büyük yani. Orada Ric Flair gitmiş onu kullanarak tam bir gerizekalı. Yani <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Kasırgayı kullanarak kendi işte şey enerji içeceğinin reklamını yapmış abi. Sonra silmiş bu tweet. Tamam yani yapma abi. O, orada yapma, anladın mı? Reklamını yapma bunu yani. Tam donate yapacaksın bilmem ne. Will give you yüz bin dolar bilmem ne. I will donate bin dolar işte charity yardım kuruluşu bilmem ne falan şey olursa. Yapma abi. Bunu da buradan yapma. Reklamını yapma yani. Bu enerji falan filan. Gerek yok yani, anladın mı? Tamam sen yardımını yap yine. Ama yardım yaparken işte bilmem ne bu enerjiyle bilmem ne yaparken ben de şöyle bir şey donate yapacağım. Yapma. Bu arada en güncel haber bu tabii ben bunu çekerken. Daha üç saat önce bak diyor, gördünüz mü? Ee, Adam Cole WrestleDream'de geri döndü arkadaşlar. M J F'e saldıracaktı. M J F kaçtı tabii ki. İzledim o anları. Ama hikayeleri bilmediğim için bağlantılarını bilmiyorum şu an. Sadece işte Adam Cole geldi. İşte M J F'e gözdağı verdi falan filan. Hayırlısı olsun, ne olacağını bilmiyorum ama Adam Cole benim için önemlidir. Adam Cole bilmeyenler varsa Twitch'te Chucks olarak yayın yapıyor. Oyunu falan, gamer'dır tam bir zaten. Ve biz de Twitch'te eski yayınlarımızda ona e, baskın falan yaptığımızda karşılık vermiştir. Geri bırakmamıştır. Çok teşekkürler kendisine. Severiz. Adam Cole adamdır. İsminden belli zaten. Adam Cole yani. Bence kaçayım. Kendinize iyi bakın. Haftalık gündem sohbet bitti. Görüşmek üzere.